Maç gününü Karspor sunar.
Kampta, seyahatte, yerde yükseklerde, yaz kış her mevsimde Karspor seninle. Dağda denizde pistte, her zaman her yerde, yaz kış her mevsimde Karspor seninle. Dağda denizde pistte, her zaman her yerde, yaz kış her mevsimde Karspor seninle.
Biz Karspor'la kışa hazırız. Ya siz?
Kış her mevsimde Karspor seninle.
Değerli spor severler, yine bir maç öncesinde sizlerle birlikteyiz. Rakip grup lideri Kastamonuspor ve tabii ki havanın yağmurlu olması, günlerden pazar olması taraftarın ilgisini azaltmadı. Taraftar bugün tam destek amacıyla geliyor. Çünkü Ziraat Türkiye Kupası'nda da alınan galibiyet Erzincanspor taraftarını heyecanlandırdı. Ve bugün de eğer lideri devirirsek haftaya Iğdır maçı öncesi çok büyük bir moral kazanmış olacağız. Sözü çok fazla uzatmayalım. Maç öncesinde sizlerle birlikteyiz. Taraftar geliyor, stat hazır. O zaman maç önü başlasın. Evet, bugün rakip grup lideri Kastamonuspor. Neler düşünüyorsunuz bugünkü maç hakkında?
Valla zaten bir hafta içi Adana Demirspor galibiyetiyle büyük bir moral depoladı takımımız. Umarım bugünkü galibiyetle İnegöl maçın telafisini yaparız. Hedefimiz playoff. İnşallah pazartesi günde dört büyük kulüpten birisini çekerek şehrimizde ağırlamak istiyoruz bu güzel statta. Umarım istediğimiz kurayı da çekmiş oluruz. Bugünkü maçı da kazanacağımızı umut ediyorum.
Peki yeni transferler bugün kadroda ama yedekler. Neler düşünüyorsunuz? Hem forvet hem orta saha.
Valla kendilerini kanıtlamış futbolcular. Bilhassa İbrahim Yılmaz Süper Lig'de oynamış bir forvet. Umarım bizde de başarılı olur. Diğer arkadaşlarımız da yetenekli futbolcular. Umarım uyum sağlarlar ve takımımıza katkı sağlarlar.
Peki ne olur bugünkü maç skoru tahmin?
Ben 2-1 kazanacağımızı düşünüyorum.
2-1.
Lideri ağırlıyoruz bugün. Sıkıntı yok. Biz de gönüllerin lideriyiz. 3-1 diyorum ben.
Skor tahmini. Peki Ziraat Türkiye Kupası'nda da Süper Lig ekiplerinden Adana Demirspor'u eledi.
Evet.
Yarın kura çekimi var.
Evet.
Sizce kim çıkar Erzincanspor'a?
Vallahi ben fanatik bir <laughs> Fenerbahçeliyim. Fenerbahçe'nin çıkmasını istiyorum. Burada da onları ağırlamak için yani misafirperverliğimizi göstermek isteriz onlara.
Peki Fenerbahçe gelirse kimi destekleyeceğiz?
Tabii ki önce can sonra canan.
<laughs> Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
İyi seyirler.
Sağ olun.
Maçın başlamasına çok az bir süre kalmasına rağmen bugün gerçekten çok büyük bir yoğun ilgi var taraftarın da Erzincanspor'a. Sonuçta tabii ki Ziraat Türkiye Kupası'nda Süper Lig ekiplerinden Adana Demirspor'u elemenin vermiş olduğu büyük bir destek de var. Büyük bir sürprizle beraber aslında takıma olan güveni de sergiliyor. Tabii ki yeni transferler de çok önemli. İbrahim Yılmaz olsun, Adem Metin Türk olsun, Şamil Başaran olsun, bunların hepsi merak konusu. Bugün hepsi kadroda yedek olarak başlayacaklar. Ama tabii ki ilerleyen dakikalarda eğer hoca şans verirse onlar da bugün seyircisinin önüne ilk defa çıkmış olacaklar. Güzel bir karşılaşma olması bekleniyor tabii ki bugün. Taraftarın da yoğun bir ilgisi var. Bu da gerçekten çok sevindirici. İnşallah bugün güzel bir skor alınaraktan haftaya Iğdır deplasmanına iyi bir avantajla gitmek istiyor Erzincanspor.
Hocam İstanbul'dan geliyoruz Erzincanspor'u seyretmek için. 5 kişi İstanbul'dan geldik. İddialıyız. Lider falan bizi bağlamaz. Erzincan bugün kaybetmez. Kastamonu'ya Allah sabır versin yani.
Peki Ziraat Türkiye Kupası'nda da yoluna dolu dizgin devam ediyor. Son 16'ya kaldı.
İnşallah Fenerbahçe, Trabzon, Galatasaray onlardan biri çıkar. Herkes gelir burada Erzincanspor'u görür.
Peki çok teşekkür ederiz efendim.
Rica ederim.
İyi seyirler.
Sağ ol.
3-1, 3-2. Yani o şekilde.
Yeneriz diyorsunuz.
Zor bir maç olur ama ikinci yarıda çözülür gibi düşünüyorum.
Peki Ziraat Türkiye Kupası'nda da yoluna dolu dizgin devam ediyor Erzincanspor. Dört büyüklerden birinin çıkma ihtimali var. Nasıl destekler nasıl olur yani? Nasıl buluyorsunuz?
Ya büyük ihtimalle dört büyüklerden içime doğan Fenerbahçe çıkacak gibi geliyor ama bakalım. Büyük ihtimalle güzel bir maç çıkar.
Hayırlısı. Peki.
Erzincan'ımız için de güzel olur.
Peki.
İnşallah yeneceğiz. Takım şu anda iyi değil mi?
Transferler, yeni transferler var.
Yeni transferler var maşallah. İl başkanımız katkıda bulundu. Yeni bir transfer aldı. Tebrik ederiz il başkanını da.
Peki. Peki Ziraat Türkiye Kupası'nda da yoluna dolu dizgin devam ediyor.
İnşallah, inşallah.
Yarın kura çekimi var.
Başarılar dileriz. Yarın kura çekimi var. İnşallah iyi bir takımından çıkarız. Maçta inşallah Erzincan'da oynanır. Değil mi?
Dört büyükten biri gelirse çok büyük bir sükse olur.
Çok çok büyük bir sürpriz olur inşallah. Bekliyoruz.
İnşallah Erzincanspor kazanacak. 2-0'dan alacağız abiciğim.
Peki Ziraat Türkiye Kupası'nda da yoluna dolu dizgin devam ediyor. Yarın kura çekimi var. Dört büyükten bir tanesinin çıkma ihtimali de var. Nasıl heyecanlandırıyor mu bu sizi?
Fenerbahçe'yi istiyoruz. Fenerbahçe'yi istiyoruz buraya.
Yani heyecanlanırsınız değil mi?
Evet, heyecanlıyız.
Evet, şu an yanımızda Erzincanspor As Başkanı Murat Demirdöğen var. Efendim bugün grup liderini ağırlıyoruz. Öncelikle bugün hakkında neler düşünürsünüz, maç hakkında?
Yani güzel bir ortamımız var şu anda. Yakaladığımız bir başarı var. Devam ettirmek istiyoruz.
Yani kazanmak istiyoruz.
Taraftarın da bugün yoğun bir ilgisi var.
İnşallah yani taraftarımızdan her zaman yoğun bilgi bekliyoruz zaten.
Evet, bir de yeni transferler hakkında soru sormak istiyorum. İbrahim Yılmaz bugün ilk 16'da ikinci yarı eğer hoca şans verirse seyircisi önüne çıkacak. Bir de bu haftanın bence en sükse transferlerinden bir tanesi Bodrumspor'dan yapıldı. Genç orta saha oyuncusu. Bu konu hakkında bize bilgi verir misiniz?
Ya İbrahim Yılmaz zaten Süper Lig'de kendini ispat etmiş bir futbolcu. Takımımıza bir uyum süreci olacak illaki. Hocamız bugün kendi takdiriyle onu ilk 11'de değil ama yedekleri almış. Ondan süre almasını bekliyoruz. Yine Adem Metin Türk'le ilgili gerçekten çok yetenekli bir futbolcu. Onun takibini yapan Metin Bey bizim transfer komitesi başkanımız. Transferlerimize gerçekten büyük bir katkısı ve emeği oldu. Çok inceleyip sık dokuyarak. Yani biz futbolcularımızın bize katkı sunacağına inanıyoruz. Hayırlısı diyelim yani bekleyip görmek lazım. Futbol sahada oynanıyor. Şimdi biz ne desek boş.
Baş. Peki yarın da kura çekimi var Ziraat Türkiye Kupası'nda son 16.
Evet. Evet.
Belki de bir çeyrek finalde olabilir o turdan sonra.
İnşallah hayırlısı. Hayırlısı diyelim.
İçinizden kim geçiyor efendim?
Ya benim içimden açıkçası bu saatten sonra yani kim olursa biz çıkıp topumuzu oynayacağız. Yenmek var, yenilmek var. Futbol bir şov işi. Futbol bir görsel bir şey. Biz burada seyircilerimize yani en iyi takımla mücadele edip onun coşkusunu yaşatmak istiyoruz. Benim içimden Fenerbahçeli olduğum için Fenerbahçe geçiyor.
Evet Semih Bey, bugünkü konuğumuz grup lideri Kastamonuspor. Öncelikle maç hakkında neler düşünüyorsunuz? Bugün İbrahim Yılmaz yedekte. O da ilk sınavına çıkacak eğer hoca şans verirse. Neler düşünüyorsunuz bugünkü maç hakkında?
Erzincanspor özellikle ilk yarıdan sonra ikinci yarıya hazırlık dönemini çok iyi geçirdi. Antalya kampıyla. Ama İnegölspor'a talihsiz bir şekilde yenildik. Verilmeyen bariz bir penaltımız vardı. Onun peşine Adana Demirspor'la yine kupa maçı oynadık. Bir haftada 3-4 maç yaptı neredeyse Erzincanspor. Adana Demirspor'u saf dışı bıraktık. Sonra işte kendi sahamızda Kastamonu grup lideri biliyorsunuz. İki mağlubiyeti var bu maç öncesinde.
Geçen hafta da mağlup oldu.
Geçen hafta mağlup oldu ama Kastamonu çok iyi bir takım. Yani bence banko direkt birinci lige çıkacak takım bu grupta Kastamonu olacak. Bu arada Iğdırspor dün beraber izledik, galip geldi.
Galip geldi.
Orada Iğdırspor'a 90+6'da verilen bir free kick var. Ve oradan da Iğdır 96+'da galibiyeti yakaladı. Yani Iğdır da hazırlanıyor. Birinci lige götürmek için Iğdır'ı hazırlıyorlar. Burada ben hiç tereddütsüz hakemler konusunda çok ciddi çalışmalar yapılması lazım. Hakkımızı yemesinler. Biz öncelik, ayrıcalık istemiyoruz hiç kimseden. Hakem bir takımın kaderiyle anca bu kadar oynar. Dün Iğdır maçında gördük. Iğdır'a hediye etti maçı.
Aynen.
Şimdi biz bunları bir yana bırakalım. Biz Kastamonu maçına bakalım. Kastamonuspor da iyi bir takım. Devre arasında 5 tane iyi transfer yaptılar.
Takım 1. Lig için hazırlanıyor. Valisiyle, belediye başkanıyla, milletvekilleriyle, taraftarlarıyla, kamuoyuyla Kastamonu 1. Lig için şu anda marşlar söylemeye başladı. Şimdi Erzincanspor'da baktığımızda hep bir tarafımız yarım kalıyor bizim. Nasıl diyecek olursanız şu anda takım için çalışan bir milletvekilimiz Sayın Süleyman Karaman var. Sayın Valimiz kısmen destek verdi. Böyle olmuyor yani. Lig atlamak öyle bir kişiyle iki kişiyle olmuyor. Kastamonu gibi camia olarak inanarak oluyor. Şimdi bir kampanya başlatıldı. Cana Can Kat Erzincan kampanyası. Erzincanspor'a maddi destek sağlamak için başlatıldı bu. Ben kulübü tebrik ediyorum. Başkan Ömer Akyürek'i ve arkadaşlarını, teknik direktörü, tüm camiayı bize bu heyecanı yaşattıkları için. Şimdi artık sıra iş adamlarımızda, milletvekillerimizde. İki milletvekilimiz var. Sadece Süleyman Bey'le olmuyor. Bir de Sayın Mustafa Sarıgül şöyle dedi geçen gün. Erzincanspor'u dedi Süper Lig'e çıkaracağım ısrarla. Fenerbahçe, Galatasaray, Beşiktaş dedi Erzincan'a gelecek. Hatta bununla kalmadı. Real Madrid, bir Almanya'daki Bayern Münih.
Bayern Münih.
Bayern Münih de Erzincan'a gelecek <laughs> dedi. Yani şimdi gördüğümüz kadarıyla Mustafa Sarıgül Sayın Milletvekilimiz uçuyor. Yani ama sen önce bir kere bir yardımda bulun, ondan sonra bakalım onlar ne zaman gelecek. Yani bunu da söylemek lazım Sayın Milletvekilim.
Aynen. Bir de maçlara da bekliyoruz yani.
Maçlara da bekliyoruz, maddi destek bekliyoruz. Ligin ortası olmuş. İkinci yarıya başladık. Siz daha henüz Erzincanspor Kulübü'nü ziyaret etmemişsiniz. Yani işte böyle inanmak lazım.
Öyle bir durum da var.
Onun için diyorum ki hep bir yanımız yarım kalıyor bizim. İnşallah Kastamonu maçını alırız. Benim için beraberlik de iyi. Çünkü Kastamonu gerçekten çok ligin en iyi takımı.
Yani hem puan farkı açılmasın hem de mesafeyi korumuş olalım. Playoff'ta devam edelim.
Korumuş olalım.
Çünkü haftaya da Iğdır maçı var.
Evet. Haftaya Iğdır maçı var. Bu arada şunu da söyleyelim.
O da önemli.
Yönetim bugün itibariyle, biraz önce bir yönetici arkadaşla görüştüm. Futbolculardan hiç kimsenin tek bir kuruş alacağı yok. Maç başları, transfer taksitleri, hatta prim verilmez kupa maçlarında. Adana Demirspor maçı için de prim vermiş yönetim. Onları da ödemiş. Yani Kastamonu maçına sıfır borçla alacakların hepsi ödenmiş.
Giriliyor.
O şekilde giriyor. Artık bundan sonra futbolculara kalıyor iş. İnşallah yeneriz. Beraberlik de iyi sonuç dediğim gibi. Haftaya Iğdır'a gideceğiz. Ama ben özellikle bu Cana Can Kat Erzincan kampanyası için tüm çevrelerin destek vermesini bekliyorum.
Peki son bir soru. Geçen hafta gündem hep Erzincanspor'du. Önce teknik direktör Bülent Akan 2-3 gün boyunca tüm ulusal medyada gündem oldu açıklamalarıyla ve hemen sonrasında da Ziraat Türkiye Kupası'nda Süper Lig ekiplerinden Adana Demirspor'u eleyerekten yine Erzincanspor gündemde oldu. Nasıl değerlendirirsiniz geçen haftayı?
Şimdi geçen hafta Aslında herkesin beklentisi biz bu turda eleniriz diye bekliyorduk. Şimdi Bülent Hoca aslında biz şiddete tabii ki karşıyız. Yani ama Bülent Hoca artık o kadar doldu ki son 6-7 dakikaya giriyoruz ve bir penaltımız, bariz penaltımız verilmiyor.
Net, evet.
Net, çünkü bütün kanallar YouTube üzerinden yayın yapan kanallar da dahil olmak üzere defalarca verdi penaltı. Yani sen o penaltıyı verirsen 2-1 oluyor. Son dakikalara zaten bastırıyoruz. Beraberlik de olabilirdi. Ha, Bülent Hoca da hakemler hakkında öyle bir söylemde bulundu. Ama 100 bin lira da PFDK'dan <laughs> ceza aldı.
<laughs> Para cezası aldı.
Sonuç olarak Bülent Hoca şu ana kadar Erzincanspor'da bence çok başarılı. Bülent Hoca ligde şu ana kadar hocalık kariyerinde bence ustalık dönemini yaşıyor Erzincanspor'la. Futbolcuları görüyorsunuz. 90 dakika mücadele ediyor. Kupa maçında da aynıydı. Galip de olsak bastırıyoruz, mağlup da olsak bastırıyoruz. 90 dakika koşan bir takım oluşturdu Bülent Hoca. Bülent Hoca'ya da sahip çıkmak lazım. Onu da söylüyorum. Takımımıza ayrı bir hava kattı ve Erzincan'da da ustalık dönemini yaşıyor. Tebrik ediyorum Bülent Hoca'yı.
Peki kupa son olarak yarın kura çekilecek. İçinizden kim geçiyor?
Benim içimden Trabzonspor gelecek diye düşünüyorum.
İçeride, dışarıda?
İçeride.
İçeride inşallah. Peki.
Çok zorlu bir maç. Daha doğrusu çok zorlu bir iki haftaya giriyoruz. İki önemli takım. Hem puan anlamında hem yatırım anlamında büyük yatırım yapan Iğdır ve Kastamonu maçlarımız var. Bunların ilkini bugün Kastamonu Spor oynayacağız. İnşallah kazanan taraf biz olacağız diyorum.
Peki hafta içerisinde Adana Demirspor galibiyeti büyük bir sürpriz ve büyük bir heyecan yarattı. Yarın kura çekimi var.
Evet.
Neler düşünüyorsunuz?
Yani İnegöl mağlubiyetinden sonra bir Adana Demir galibiyeti takıma büyük bir moral oldu. Yarın da inşallah kura öncelikle iç sahada bir kura çekeriz. Daha sonrasında dört büyüklerden bir kura çekeriz. Ve bu Erzincan taraftarına da güzel bir maç izlettirmiş oluruz Erzincanspor'a.
Peki son olarak yeni transferler. Bugün ilk 16'dalar.
Evet.
Hoca şans verirse yer bulabilecekler.
Evet. Yani yeni transferler zaten İbrahim Yılmaz tanıdığımız bir futbolcu.
Neler düşünüyorsunuz?
Yani Süper Lig'de olsun, Birinci Lig'de olsun büyük işler yapan bir futbolcu. Ama yani Erzincan'a ilk defa gelen bir böyle bir transfer değil aslında. Bizim daha önceden evet, Muhammed Demirci olsun, Ozan Papager olsun gibi transferler geldi.
Daha büyük.
Başarılı oldular. İnşallah İbrahim Yılmaz da Erzincan'a başarılı olur. Muhammed Enes Yılmaz'ın kaçırdığı goller arasında yeter diyorum ben.
<laughs> Peki skor tahmini alayım bugün ne olur?
Ya 1-0 olsun bizim olsun diyelim ya.
Kınayı yakmışlar geline, hazırlanmış gidiyor evine.
Şimdi baktığınız zaman Kastamonuspor liderdi. Aramızdaki puan farkını indirmek istiyorduk. Yerimizi korumak istiyorduk. Gerçekten önemli ayakları olan bir takım. Liderlikleri tesadüfi değil. İyi bir takım. İyi bir takıma karşı iyi bir mücadele. Doğru oyun. Daha fazla pozisyon ürettik. Sonuç itibariyle kazandık. Makas daraldı. Aradaki puan farkı azaldı. Hem yerimizi koruduğumuz için hem lidere biraz daha yaklaştığımız için mutluyuz. Bu galibiyeti taraftarlarımıza armağan ediyoruz.
Hocam yeni sezonda yeni transferlerle sahaya sürdünüz.
Evet.
Nasıl buldunuz performanslarını?
Vallahi bizim bir oyun düzenimiz var. Bir oyun şablonumuz var. Yeni gelen arkadaşlarla çok fazla antrenman yapma şansımız olmadı. Onlar da yavaş yavaş o sistemin içinde görevlerini yerine getirdikleri zaman daha fazla süre alacaklar. Daha fazla katkı sağlayacaklar. Şu anda adaptasyonlarını sağlamaya çalışıyoruz. Uyum sürecini açmaya çalışıyoruz. Bazı oyuncularımız da fiziksel olarak <coughs> tam hazır değiller. Bundan dolayı değerlendirmedik.
Evet, bir de Ziraat Kupası karşılaşmasından çıktınız. Adana Demirspor güzel bir başarı.
Evet.
Neler söyleyeceksin hocam bununla ilgili?
Vallahi işte dediğim gibi İnegöl Pardon. İnegöl maçıyla kötü bir başlangıç yapmıştık ama Adana Demir'i kupada saf dışı bırakarak son 16'ya kaldık. Ve ikincilik takımların içinde tek kalan takım da Erzincanspor. Bu da tabii gurur verici bir şey. Ondan sonra çok zorluk derecesi yüksek bir Kastamonu maçı olması da bizi hani kaygılandırıyordu ama Allah'a şükür öyle bir sonuç olmadı yani. Olumsuz bir sonuç olmadı.
Hocam, şampiyonluğun iddialı takımlarından Iğdırspor'la karşılaşacağız. Bu maç kadar önemli maç. Bu maçta bir haftalık bir süremiz var. Yorgun olmanıza rağmen Kastamonu'yu yendiniz. Bir de Iğdır maçı ile ilgili düşüncelerinizi alayım.
Vallahi cumartesi günü işte Iğdır maçı da. Yarından itibaren idmanlara devam edeceğiz. Tabii ki biraz daha dinlendirerek takımı götürmemiz lazım. Yani biz iddialıyız. Biz bütün takımda Iğdır'ı burada da yenmiştik bildiğiniz gibi. Kastamonu'yu orada elimizden kaçırmıştık. Bu sefer rövanşı aldık. Baktığın zaman bu ligde hep söylüyorum. Yani Uşak takımı hariç hepsi birbirini yenebilecek seviyede. Yeter ki o gün şartlar iyi olsun, iyi çalışalım, iyi motive olalım, doğru oynayalım. Biraz da tabii hakem hataları falan da aza indiği zaman bizim yenemeyeceğimiz hiçbir takım yok. Yani biz Iğdır'a iddialı gidiyoruz. Yani hani oradan işte puan ya da puanlarla dönmek istiyoruz.
Evet, Kastamonuspor'u lideri yendik. Güzel bir karşılaşmaydı. Mücadelesi yüksekti. Neler düşünüyorsunuz maç hakkında?
Evet, kupayla başlayan başarımız ligde de devam ediyor. Önce kupada bir iki şey söylemek lazım. 90 dakika, 120 dakika boyunca karakterlerini sahaya koyan bütün topçuları yürekten tebrik ediyorum. İnşallah kupada da gönlümün istediği takım gelir buraya. Galatasaray istiyorum. 2-1 yeneceğiz burada. Eğer dışarıda oynarsak Trabzon olacak. Bunu net söylüyorum. Ya Galatasaray ya Trabzon. Ligde de geçen hafta talihsiz bir mağlubiyet yaşadık. İnşallah üstüne koya koya gideceğiz. Bu hafta lideri yendik. Önümüzdeki hafta bu haftaki maçtan daha zor bir maç var.
Iğdır deplasmanı.
Evet, çok zor bir maç. İnşallah orada en kötü bir beraberlik. Potada kalacağımızı düşünüyorum. İnşallah hep beraber takım, taraftar el ele. İnşallah hep beraber bir üst lige diyelim.
Gideceğiz. Peki Türkiye Kupası'nda gönlünden Galatasaray geçiyor.
Evet.
Tabii karşılaşmanın Erzincan'da olursa daha da tadından yenmeyecek. En azından bu stadı doldurmuş olacağız.
Biraz şeyle olsun diyorum. Yani şimdi Beşiktaş gelirse Beşiktaş güçsüz. Daha önce de karşılaştık. Beşiktaş'ı biliyorsun. Durumu da iyi değil ligde. Beşiktaş'ı eleriz. Galatasaray maçı biraz daha böyle başa baş geçer ama Galatasaray'ı eleyeceğiz burada. Allah nasip ederse. Benim düşüncem o, Türkiye Kupası'nda Galatasaray gelecek buraya. Ya da biz Trabzon'a gideceğiz. Galatasaray gelirse eleyeceğiz diyorum. Takıma yürekten başarılar diliyorum. İnşallah taraftarlarımız da biraz da artık şu takıma biraz ilgi gösterirler. Hem stada gelerek hem de tezahürat anlamında, takıma destek anlamında herkes üstüne düşeni yapar. Çünkü takımımız başarılı gerçekten. Ayaklarına taş değmesin diyorum.
Peki hafta sonu Iğdır deplasmanı için bir organizasyon düşünüyor musunuz?
Evet, inşallah düşünüyoruz. Oraya gideceğiz. Artık hani ne kadar kişi sayısı olur bilmiyorum. Bu Salı çarşamba olsun ki arkadaşlarla bir değerlendirelim. Nasip olursa Iğdır'a gideceğiz inşallah.
Peki.
Evet, Panelka Gökhan'la birlikteyiz. Ziraat Türkiye Kupası'nda soğukkanlılığıyla gerçekten çok güzel bir penaltı atışı vardı. Ona geleceğiz ama bugünkü maçı nasıl değerlendirirsin?
Bizim artık her maçımız zor bildiğiniz üzere. Yani sonuçta şampiyonluğu oynuyoruz. Playoff'un içindeyiz. Böyle devam etmemiz lazım. Artık kolay hiçbir maçımız yok. Yani ligde durumu ne olursa olsun, aşağı sıralarda da olsa, yukarıda da olsa, lider de olsa bizim her maçımız artık zor. Kolay hiçbir maçımız yok. İşte maç maç gideceğiz. İnşallah bütün maçlarımızı böyle kazanmak istiyoruz. Kazandığımız sürece zaten bir problem yok. İnşallah sezon sonunda da istediğimiz yere ulaşacağız.
Hafta sonu Iğdır karşılaşması var. Yine zor bir karşılaşma.
Evet. Ya bizim dediğim gibi yani bütün maçlarımız zor artık. Artık kolay maçımız yok. Yani yukarıda da olsa aşağıda da olsa bizim bütün maçlarımız zor. Yani maç maç gideceğiz. Oradan da puan alıp inşallah gelip devam edeceğiz yolumuza.
Peki Türkiye Kupası maçına gelelim. Maçtan önce düşünmüş müydün? Yani hazır mıydın, hazırlanmış mıydın o penaltı atışına?
Şöyle yani sonuçta yıllardır oynuyoruz. Yani bu tür maçlarda da özgüven biraz daha yüksek oluyor. Ben hani sonuçta genç, tecrübesiz bir oyuncu değilim. Tecrübeli bir oyuncuyum. Yani benim için çok zor bir şey değildi. Yani olurdu, olmazdı. Orası tartışılır ama sonuçta hani istediğim bir şeyi yaptım. Onun için de mutluyum. Yani iyi bir platform sonuçta Türkiye Kupası. Orada hani bizden ziyade genç oyuncular için daha iyi bir platform. Yani genç oyuncular için yani turu geçmemiz çok önemli. İnşallah orada da gidebildiğimiz yere kadar gideceğiz.
Yarın kura çekimi var.
Evet, kura çekiminde de inşallah en iyisi gelir. Eğer kaybedeceksek de en iyisine kaybetmemiz lazım. Yani inşallah bizim için hayırlısı neyse o olsun.
Zor bir karşılaşma olacağı belliydi zaten. Liderle oynuyoruz. Ama iyi hazırlanmıştık. Kupada morali de bulduk zaten. Bugün çok sağlam bir top oynadım. Çok iyi mücadele ettiğimizi düşünüyorum. Nitekim sonucunu da aldık. İnşallah devamı hafta sonuna Iğdır'a.
Evet, Iğdır karşılaşması, o da zor bir karşılaşma.
Evet.
Bu arada sakatlığın da oldu karşılaşma içerisinde. Önemli bir şey var mı?
Önemli bir şey yok ya. Darbeye bağlı bir ağrı oldu da. Baktıracağız yine ama önemli bir şey olacağını zannetmiyorum.
Peki yarın kura çekimi var Türkiye Kupası'nda da.
Evet.
Orada da büyük bir heyecan yaşanıyor.
Evet.
Orada ne söylersin o karşılaşmalar hakkında?
İnşallah güzel bir kura çekeriz yine. Gidebildiğimiz yere kadar gitmek istiyoruz orada da.
Bugünkü maçı golü erken bulduk. Ondan sonra ben iki tane pozisyona girdim. Onları atsaydık maç çok farklı yere gidebilirdi. Ama takım çok iyi mücadele etti. Herkesi çok tebrik ediyorum. Çok güzel bir maçtı.
Peki Ziraat Türkiye Kupası'nda da dolu dizgin gidiyor takım.
Evet.
Adana Demirspor'u elediniz ve yarın da yeni rakip belli olacak. Neler düşünüyorsun?
Kim gelirse gelsin Erzincanspor her zaman sahaya kazanmak için çıkar.
Peki son günlerde artık performansın yükseldi.
İnşallah.
İlk 11'in değişmez adamlarından biri oldun. Bu seni nasıl ateşliyor mu daha da?
Önceden dediğim gibi Bülent Hocama bana güvendiği için teşekkür ederim. İnşallah böyle devam edecek.
Değerli spor severler, karşılaşmanın sonunda lideri yenen bir Erzincanspor ve haftayı 3 puanla kapatıyoruz. Kastamonu ile puan farkı 7'ye, Iğdır'la 6 puana düştü ve tabii ki zorlu bir sürece girdik. Maç gergindi, Kastamonu da gergindi, Erzincanspor da gergindi ama çok güzel bir karşılaşma oldu. Son zamanlarda izlediğimiz değişik ve mücadelesi yüksek karşılaşmalardan bir tanesiydi. Ama tabii ki galip geldiğimiz için biz daha da mutluyuz. Hafta sonunda cumartesiye Iğdır'a konuk olacağız ve oradan da gelecek puan ve puanlar bizleri daha da iddialı bir konuma getirecek. Erzincanspor'a başarılar diyoruz, Kastamonu'ya da başarılar diliyoruz. Pazartesi günü Ziraat Türkiye Kupası'nda kura çekimi var. Tabii ki oradaki rakibimiz de kim olacak onu da merak ediyoruz. En önemlisi acaba Erzincan'a dört büyükten bir takım gelecek mi? Bunu da merakla bekliyoruz. Hafta sonu bizlerle birlikteydiniz. Teşekkür ederiz. Ajans Erzincan'ı izlemeye, takip etmeye devam edin. Ve tabii ki bizler Erzincanspor'u takip edeceğiz ve sizler de bizleri takip edin. Görüşmek dileğiyle efendim. İyi hafta sonları.
Kampta, seyahatte, yerde yükseklerde, yaz kış her mevsimde, Karspor seninle. Dağda denizde pistte, her zaman her yerde, yaz kış her mevsimde, Karspor seninle. Dağda denizde pistte, her zaman her yerde, yaz kış her mevsimde, Karspor seninle.
Biz Karspor'la kışa hazırız. Ya siz?
Kış her mevsimde, Karspor seninle.
Maç gününü Karspor sundu. Ajans Erzincan şimdi cebinizde. Hemen indir. Önce sen öğren. Kolay kullanım. Sade ve şık tasarımıyla haberlere kolay ulaşmanın adresi Ajans Erzincan. Cebiniz kadar yakınız. Ajans Erzincan'ı indirin. Erzincan'dan haberiniz olsun.